Üstünü. Sonra bir ağlama sesi duydum.
Hmm.
Ağladı ya.
Ağladın mı?
Evet, yine kafama şey unutuyordu bir şeyden. Şurasını mı, burasını mı, arasını mı, burasını mı? <laughs> Öyle ne uzatıyor.
Sonra böyle aldım. Geri ağladı. Böyle mızıldamaya başladı.
Ma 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 ma.
Gerçi onu sabah da yaptı bu çocuk. Üstünü örttüm. Mızıldamaya başladı. Açtım.
Hiç hatırlamıyorum.
Sonra uykuya daldı.
Neyi hatırlıyor ki?
Sonra geri örttüm.
Elif'e vurduğunu bile hatırlamıyor.
Geri örttüm. Sonra yattı. Bir baba geldi. Sonra yine elde okşadı.
Hı?
Gördü, görüştü, elde böyle tuttu. Sonra ondan sonra da mızıldadı.